Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız? Ne var ne yok. Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz. Çok şükür. Yaramaz bir şeyimiz yok arkadaşlar. Girdik sürünün içine. Herkül başımda. Bu ineğimizin de sol gözü kör olmuş arkadaşlar. Büyük ihtimal bunun gözüne yem yerken boynuz vurdular arkadaşlar. Boynuz girmiş. Hayvancağızın gözü tamamen kapanmış. Sol gözü görmüyor. Herkül git oğlum. Kaybol git oğlum. Benden uzaklaş. Dur. Sol gözü maalesef görmüyor arkadaşlar. Kızım. Görüyor musun kızım? Dur bak. Dur kızım. Dur bakayım. Dur kızım dur. Dur kızım. Göz gitmiş arkadaşlar. Herkül git Herkül. Kaybol git. Arkadaşlar bu ineğin gözü yüzde doksan ihtimalle görecek. Allah'ın izniyle iyileştireceğiz, tedavi edeceğiz yani. Allah'ın izniyle yüzde doksan ihtimalle bu ineğimizin gözü görecek arkadaşlar. Tedavisini yapalım. Sonra ne yaptığımızı söyleriz. Ay kızım vay. Vay kınalı kızım vay. Dur bakayım kızım. Dur bakayım. Dur. Dur kızım. Dur kızım. Dur. Dur. Aç bakayım kızını. Gözünü aç. Arkadaşlar çok kötü değil. İyileşir yani. Yüzde doksan değil yüzde yüz bu hayvanın gözü görecek Allah'ın izniyle. İyileştireceğiz kızımızı. Değil mi kızım? Mehmet gördün mü oğlum, gözü kör olmuş yine.
Niye olmuş?
Büyük ihtimal boynuz vurmuşlar oğlum. Yem yerken boynuz takmışlardır buna bir tane. Gözü kör olmuş. Sol gözü kör olmuş da sağ gözü görüyor oğlum. Sağ gözünde sıkıntı yok. Sağ, gö sağ gözde sıkıntı yok oğlum. Sol gözü görmüyor maalesef. Bak sen oraya git, seni görmeyecek. Bak. Bak seni görmüyor. Hissediyor.
Heh. Yok yok çok kötü değil arkadaşlar. Yüzde yüz iyileşir arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle. İyileştiririz yani.
Bunlar
Hı?
kocaman olmuş.
Kocaman olmuş değil mi? Maya kızımız da büyümüş oğlum. Ayağa kalktılar. Arkadaşlar her taraf toz, duman. Nerede o çamurlu günler? Ah, ah ulan ah. Çamur özlüyoruz şimdi de ya. Değil mi Mehmet?
Hı. Çamur yok.
Şimdi de çamur yok. Her taraf toz, duman. Ortalık kavruluyor. İnekler de güneşte mayışıyor arkadaşlar. Bu da bizim Arap değil mi Mehmet?
Yüksel'in analığı.
Yüksel'in analığı he. Arkadaşlar bu inek de ikinciye doğum yapacak. Bunun ilk buzağısı öldü maalesef. Buna bir şans daha verdik. İnşallah ikinci buzağısı yaşar. Elimizden geldiğince yaşatmaya çalışırız biz de inşallah. Şu kim bu da Aytaç mı Mehmet?
Hı hı.
Aytaç. Simental kolik boğalık dana arkadaşlar.
Baba.
Oğlum.
Bunu da içeri alıverem ya diğerlerinin yanına.
Oğlum bunun sütü, annesinin sütü daha çok. Bu emsin biraz annesini.
O dört aylık olmuş.
Olsun oğlum, dört aylık daha yedi, üç ay daha emsin ne olacak?
Üç ayda mı hepsi?
He, annesinin sütü bol oğlum bunun. Ne yapacaksın sütü, ne yapacaksın? Sağacaksın mı yine?
Kalsın sütü.
Sütü kalsın mı? Bu kimdi Damla?
En kötü emziririz Baran'a.
Parana mı emzirelim?
Hı.
O mevzuyu da anlatalım Mehmet la. Bu hayvanların, boğaların farkını anlatalım mı bu videoda?
Olur.
Mehmet ne?
Olur.
Baran'dan teğmeni gösterelim, bir de diğer buzağları gösterelim. İnsanlar boğanın ne kadar önemli olduğunu anlasınlar mı?
Olur.
Hı? Anlatalım mı onu da?
De bu konu tam net değil.
Arkadaşlar. He?
Hangisi Herkül, hangisi küçük Baran, bu tam bu konu tam belli değil.
Nasıl yani?
Bayağı. Ama ne yapıyorsun? Ananı ezdim.
Annesinin üstünden geçti Damla. Öf, toz oğlum buralar ya.
Bak biz buradan gitsek mi? Şurada mı almaz? Ha?
Gel gidelim hadi. Oğlum bu ineği emiyorlar mı? Ne yapıyorlar bu inek Mehmet? Öf. Çamurun gözünü seveyim arkadaşlar. Ah. Ah ulan ah. Mehmet buraları bir sulayalım oğlum biz. Buraları bir çamur edelim.
Bence de. Bizim otomobil var ya, onu bir takalım.
Atımı takam burayı bir sulasın oğlum.
Hı, öyle
Çamurun gözünü seveyim. Bu da Eliza arkadaşlar. Annesinden gidiyor.
Bak direkt buradan atlayıverim.
Nereye yatmışız burada?
İçeri gölgelik var ya. Güneş desen şey sıcak. Sacı desen sacın altı sıcak.
Nereye yatmışlar? Dışarıya mı yatmışlar?
Güneşin alnına yatmışlar.
Bak orada gölgeleri var.
Baran.
Gelmişler buraya yatmışlar değil mi?
Baran.
Arkadaşlar bu Teğmen, bu da Baran. Bunlar bizim önceki giden boğamız vardı bizim. Siz bazı önceki takipçilerimiz bilir. Küçük boğa vardı, bir de büyük boğa vardı bizde. Herkül'den hariç. Küçük boğayı kestirdik. O gitti. Bunlar da küçük boğanın yavruları arkadaşlar. Yüzde doksan küçük boğanın yavruları. Şimdi şu Baran'ın annesi, şeyin Teğmen'in annesi
Kocaman inek.
kocaman inekti arkadaşlar. Akbaş simentaldi. Bir numaraydı ismi. Kurbanda sattık onu yani. Kurbanda kestik. Eski takipçilerimiz bilir. Şu da piçineğin yavrusu arkadaşlar. Bunun annesi de şu bak. Aha burada bak annesi. Şu üçüncü inek arkadaşlar annesi. Bak Herkül'ün yanındakinin yanındaki şu dananın annesi arkadaşlar. Yani ufacık inekten bu oldu. Kocaman dev gibi inekten de bu oldu. Aralarında ne kadar var Mehmet bunların?
Ee, birkaç ay var.
Bir ay falan önce var oğlum herhalde değil mi?
Yok şimdi o ocakta dolu.
Bak tamam şu Baran'ı anlarım bak. Baran'ın annesi küçüktü. Baran'ın annesi de pişinekti. Bunu anlıyorum da bu teğmeni anlayamıyorum arkadaşlar. Yani burada boğanın önemini anlıyoruz biz yani.
Baba.
He oğlum.
Bak Karadağ Herkül nasıl?
Hı?
Bak Karadağ Herkül.
He.
Karadağ. Bak bakayım kameraya. Ünlü olacaksın. Ünlü, ünlü. Bak bakayım bak.
Mehmet Karadağ seviyor arkadaşlar.
Dur her gün bir kaç adamı.
Yani arkadaşlar anlatmak istediğim ineğin önemi yok ya. İnek önemsiz. İnek çok büyük bir etkisi yok yani. Şu Teğmen'in annesi dev gibiydi ya. beş yüz kilo falandı yani.
Babası küçük boğa olduğu için teğmen böyle kaldı. Sütünü de çok içti. Hani sütü de boldu. O yönden de bir eksiği yok. Bir hastalık da geçirmedi. O yönden de bir eksiği yok. Ama bunlar bunlar gibi olmuyor maalesef arkadaşlar. Keşke olsa ama olmuyor. Bak aha bak gelmiş anası. Anasını emiyor. Bak bu inekten bu çıkmış arkadaşlar. Yani bu inekten bu dana çıkmış. O kocaman inekten de teğmen çıkmış.
Baba karaoğlanın gözünde de iki tane beyaz nokta var. Baba.
Annesi gelmiş buradan emziriyor arkadaşlar.
Baba.
Efendim oğlum.
Tahmin bence Cuma da küçük bu ha.
Evet. Cuma Herkül'ün ne oğlum? Nasıl küçük bu an? Cuma'nın rengi bunların aynısı işte. Şu yıldırımın, şey Umud'un, Yüksel'in renginin aynısı. Bak, bak. Ta buradan giriyor emiyor arkadaşlar.
Şapırtadı şapırtadı.
Bu inekler de uyanık oğlum lan. Geliyorlar buraya yavrularını emziriyorlar oğlum bu inekler. Hı? Hı?
Sanki biz burada kulaklarına fısıldamışız gibi. Ben burada bu asana taş alıyorum baba.
Arkadaşlar dün bir ölçüm yaptık biz. İple ölçüm yaptık. Bazı arkadaşlarımız kiloya itiraz etmişler. Ee, bunu biz yapmıyoruz arkadaşlar. Biz ölçüyoruz sadece. O hayvanın kilosu dört yüz kilo, üç yüz doksan kilo, üç yüz seksen kilo gelir mi gelmez mi? Biz bilmeyiz.
Allah bilir.
Biz E S K'nın resmi sitesinde yayınladığı besi cetvelindeki ölçünün karşılığındaki rakama bakıyoruz yani. O cetvelde ölçüyü tutturuyoruz. Biz sadece ölçüyoruz yani hayvanın göğüs çevresini ölçüyoruz. O çevreye göre
Yaklaşık bir sayı alıyoruz.
yani E S K'nın yayınladığı bildiri o yani. Biz bu hayvan dört yüz kilo gelir mi gelmez mi bilmiyoruz arkadaşlar. Hani bazıları yazmıştır. Yazmışlar iki yüz seksen üç yüz kilo anca gelir bu dana demişler. Olabilir arkadaşlar. Belki de üç yüz kilo bile gelmez. iki yüz elli kilo falandır bu dana. Ama oradaki ölçüye göre biz konuştuk yani. Zaten net bir bilgi vermedik biz.
Yani kilolarını bilmiyoruz arkadaşlar, tartmıyoruz yani.
Bu bir de besili o.
Bunların kilolarını Allah izin verirse
Kestirince.
kestirince kantarda göreceğiz arkadaşlar. Bunlar kaç kilo geliyor, ne oluyor, ne bitiyor. Karkas ne veriyorlar, canlı kilo kaç kilolar, randıman, et randımanları ne? Hepsini göreceğiz. Zaten bunların yedisini bir keseceğiz arkadaşlar. Yedisi birden gidecek bunların kesimi inşallah. Muhteşem yedili olarak da tarihe geçecekler Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bunlara boşuna muhteşem yedili demedik biz yani. Değil mi Mehmet?
Hı hı.
Mehmet al, yüzüne ne oldu oğlum senin gözünün kenarına?
Buraya.
He.
Kürek düştü.
Kürek mi düştü? Mehmet de gözünü yaralamış arkadaşlar ya. Nasıl düştü oğlum kürek?
Tahtayı takıyordum.
Hı.
Ça bir düştü.
Çok şükür gözüne bir şey olmamış oğlum.
Karadağ buraya geldi. Burada kaçalım seni.
Sen git de kaşala oğlum.
Orası çok sıcak.
Bunlar gölgeye gelmişler arkadaşlar bugün. Bak üstünde gölge var. Bugün gölgeye girmişler. Kamil gel oğlum. Gel bakayım. İneğin gözü kör olmuş arkadaşlar. İneğin gözünü de iyileştireceğiz inşallah ya. Elmas. Melasınız bitmiş sizin. Melas mı istersiniz? Kaş alıyor mu oğlum? Hava çok sıcak arkadaşlar. Bu hayvanlar ne yiyor diye rasyon sormuş dün bir kardeşim. Bunlar şu anda beş kilo yem yiyor arkadaşlar. Sadece beş kilo yem yiyorlar. Elimizde yemimiz var, yem yediriyoruz. Yem olmazsa arpa yediririz. Havalar sıcak olduğu için şu anda fazla yüklenmiyorum bunlara ben. beş kilo. Ağustos'u çıkacağız. Eylül, Eylül'de çıkmamız lazım arkadaşlar. Eylül çıktıktan sonra e, Eylül'ü saymıyorum. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. O dört ay içinde bunlara yükleneceğiz arkadaşlar. Yem, arpa neyse protein manyağı yapacağız bunlara arkadaşlar. Protein vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz. Bunlar Allah'ın izniyle etlenecekler arkadaşlar.
Ocak ayında da Allah izin verirse yükleyeceğiz kamyona, götürüp kestireceğiz arkadaşlar. Hepsi bu. Ahır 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 dediğinizde bu işte arkadaşlar. Ah, alın size ahır. Öyle ahır yapmak için milyonlar harcamaya gerek yok. Arazin varsa ahır kolay arkadaşım ya.
elli bin lira.
Ahır dediğin nedir ki? Öyle devasa direkler dikmeye, büyük büyük çatılar yapmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç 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 gerek yok hiç. Benim şimdi şurada altmış yetmiş dönüm bir yerim olsa ben iki yüz bin liraya veya bilemedim üç yüz bin liraya bin başlık ahır yaparım arkadaşlar. Bak şaka değil ha. Bin başlık ahır yaparım. Hem de ahırın kralı olur arkadaşlar. on numara bir ahır yaparım yani. Bakalım bu ahırdan nasıl hayvanlar çıkacak, İnşallah hep beraber görürüz arkadaşlar. Mehmet ne yapıyorsun oğlum sen?
Şöyle kaç alıyor.
Yüksel mi kaşığı alıyorsun?
Baba üstüne binsem götürür mü beni?
Bin bakalım.
Aha, dur bindim.
Bin oğlum. <laughs> Bin ha.
Aha bindim.
Bin. Bin oğlum.
Aha gidiyorum. Aha.
<laughs>
Götürüyor.
Bin ne korkma.
Uçuruyor uçuruyor.
Kaşağı bırak da bin. Kaşalarken bin ön tarafından. Hadi.
Yok yok.
Oğlum korkma bin hadi.
Götürüyor bu.
Ben binerim bak ha. Arkadaşlar ha bin oğlum ha bin.
Aha bak bak bak.
Bin ne? <laughs> Şu kalınlık var ya, şu kalınlık. Şu kalınlık her şeyi bitiriyor arkadaşlar. Bu hayvanların şu döş kısmındaki kalınlık her şeyi bitiriyor.
Sonunda mı?
Kiloda da yanılıyorsunuz. Siz kiloyu benden kıyaslıyorsunuz. Ben yüz on kiloyum arkadaşlar. Ben yüz on kiloyum. Bu hayvanda benim üç katım olsa zaten üç yüz otuz kilo yapar arkadaşlar. Biz böyle aldatmıyoruz. Şöyle bak, şöyle ekranı büyütüp bak, şöyle büyütüp de bu danayı dev gibi göstermiyoruz. Bu dana neyse bak, bu danalar şu anda dev gibi gözüküyor arkadaşlar. Bak. Bakın. Bakın. Böyle videoyla oynayıp da şunun gibi bak şöyle. Böyle videoyla oynayıp da hayvanları büyük gösterme derdimiz yok bizim. Ne yaşıyorsak onu yaşatmaya çalışıyoruz arkadaşlar size.
Baba.
Ben dün hayvanın yanına gittiğim zaman benim de bu hayvanın kilosunu çok rahat bir şekilde kıyaslayabilirsiniz. Ya da Mehmet geç yanına sen oğlum. Mehmet yanına girsin, siz hayvanın boyunu Mehmet'ten kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar.
Kilosunu. Şu sizi kandırır bak. Şu sizi kandırır arkadaşlar. Bak şu anda Kamil dev gibi gözüküyor. Bak Poyraz. Şu anda Poyraz altı yüz kiloluk dana gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi şu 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 fotoğrafı, şu resmi gören adam bu danaya altı yüz kilo der arkadaşım. Mehmet gir bakayım yanına oğlum. Şuraya gir bakayım. Şunun yanına gir oğlum.
Yiyecekleri bırakmamışlar ki bana.
Ç- Çınar'ın yanına gir hadi. Ben şuradan geleyim. Dur bak. Bakın arkadaşlar şu kalınlık var ya bak şu döş kalınlığı. Şu döş kalınlığı her şeyi bitiriyor yani. Bu hayvanların döşleri çok kalın. Bak Mehmet'le kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Mehmet şu anda yanına geldi.
Şöyle yirmi
Mehmet elli kilo arkadaşlar. Mehmet elli kilo. Bu hayvanı da ona göre kıyaslayabilirsiniz.
yirmi bir Baba.
Şu anda bu hayvanın kaç kilo geldiğinin hiçbir önemi yok benim için. Benim için önemli olan bu hayvanın Ocak ayında geleceği kilo arkadaşlar önemli olan. Yani şu an bu hayvan dört yüz kilo gelmiş, üç yüz kilo gelmiş hiç önemli değil. Bak şöyle büyüteyim de şöyle bak. Şöyle altı yüz kilo gibi falan görürsünüz yani. Heh. Böyle dev gibi gözüküyorlar arkadaşlar. Bizde video ile oynamak yok. Kamerayla oynamak yok. Neyse onu gösteriyoruz arkadaşlar. Zaten hayvan satlık değil, satacağımız da yok. <laughs> Biz burada gerçek olayları yaşıyoruz arkadaşlar. Çok şükür. Mehmet yirmi dakika olmuş oğlum. Kapatak mı videoyu?
Bak yine konu gitti.
Neydi konu?
Küçük boğa ile boğanın farkını anlatacaktık.
Anlattık işte oğlum ha. Küçük boğanın yavrusu arkadaşlar. Ha, şuradan bakın bir daha bakın. Boğanın önemi arkadaşlar. Şu teğmen annesi dev gibi. beş yüz altı yüz kilo, babası diye bizim diğer küçük boğa. Az önce ineğe hemen buzağı da Herkül'ün yavrusu. Büyük ihtimal biri olmuş dev gibi, biri kalmış böyle işte. Bunun başka da bir sebebi olabilir ama ben şu an bunun sebebini buna veriyorum. Ha, Baran hiç hastalık geçmedi arkadaşlar. Baran ishal bile olmadı yani.
Bir de biraz daha.
Baran'ı anlıyorum, hani Baran'ın annesi piçinek, ufak bir inekti yani. Ama şu teğmene aklım ermedi arkadaşlar. on numara bir simental düvenin yavrusu bu.
Hoş geldin.
Oo Mete Bey hoş geldiniz. Neredesin oğlum sen?
Evde.
Evde ne yapıyordun?
Canım.
Canım mı sıkıldı evde? E ne olacak ya?
Ya buraya geldim işte.
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz de video çektik oğlum da kapayı tam videoyu kapayı sen geldin. <laughs> Arkadaşlar videoyu kapatalım. Mete de gelmişken.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen demek istediğin bir şey var mı oğlum?
Yok.
Arkadaşlar demek istediğin bir şey varsa söyle.
Yok.
İyi.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşürüz.